Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta oyun oynayacağız. Kaç tane ama bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu arada oyunda benim arkadaşım da var, kankam.
Evet.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Bu arada arkadaşlar korkunç bir oyuna girelim kanka. Hangisine girelim?
Şu mumye.
Ay arkadaş.
Ben bazen çubuğunu yiyorum. <laughs>
Arkadaşlar burada arkadaşım yanında lollipop yiyor. Bu arada arkadaşlar biz oyunumuzu karar verdik. Şu en şu oyuna gireceğiz değil mi?
Hı.
Mommy'ye girelim arkadaşlar. Bu arada adı Mommy.
Ama İngilizce yazılmış.
Bildiğimiz Mommy. Evet, Mommy İngilizce. Mommy Long Legs gibi.
Ha.
Mommy Long Legs gibi.
Onun Türkçesi anne uzun bacak.
Evet arkadaşlar burada iki kere ender aldım. Ervan'la da konuşuyorum. Mommy Long Legs gibi, Mommy Long Legs gibi yaptım. Arkadaşlar bu arada e, bakın adamı da var bu kadının. Bu kadın bence çok değişik bir kadın.
Hı.
Delirmiş bu kadın. Şurayı kapatamıyorum. Neyse kapattım.
Ben de kapatamıyorum.
Ben kapattım. Şunu arkadaşlar buraya atacağım. Çünkü bazenleri e, kaybolabiliyor. Arkadaşlar ben bunu açıp bir geleceğim ama açılmıyor. Bekleyelim. Şimdi açıldı arkadaşlar. Bug'a girmiş olabilir. Bazenleri geliyor. Açayım ben. Arkadaşlar burada iki dakikadır falan bekliyorum. Açılmıyor. Herhalde bug'a girmiş oyun. Arkadaşlar az önce açılmıştı. Ee, herhalde internet bağlantısı kesildi. Bir saniye bakıyorum. Azıcık var. Ben burada internet bağlayıp bir geleyim hemen. Ha açıldı arkadaşlar. Süper. Kanka ben buradan oyuncu değilim. Niye buradan atıyor? Bilmiyorum. Kanka bizi niye acaba buradan attı?
<gasps> Ben alsaydım onu. Ben de istiyorum.
Ay, ben aldım.
Alamıyorsun.
Alabiliyorum.
Ama alamıyorsun.
Bug'a girdi oyun çünkü. Aldın mı? Dükkan nerede? Arkadaşlar oyun bug'a giriyor. Bu kafalar dönmüyor muydu?
Hayır.
Arkadaşlar gerçekten oyun bug'a girdi. Çok sinirliyim.
Bak orada da var.
Onu alacağım ben. Sen almayacaksın bunu.
Pis herif.
Arkadaşlar bu arada arkadaşım hep küsmeyi seviyor. Ya niye alamıyorum? Bug'a girdi oyun arkadaşlar.
Tek biz tek biz olduğumuz için mi ki?
What? Hayır, bir kişi daha var bak. Niye böyle bakıyorsun? Kanka gel. Gel. Kanka diyorum burada, o benim kankam değil. Yanımda bir konuşan kankam var.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz deli değiliz. Deli misiniz diyebilirsiniz. <laughs> Yorumlara abone olursunuz. Güzel yorumlar yazın. Her yorumunuzu, yorumunuzu okuyacağım. Ne olursunuz. Türkçe yazın. Bu arada İngilizce yazanlar e, İngilizce de konuşabiliyorum. Ben yazabiliyorum. Hello falan öğreniyoruz biz değil mi kanka?
Hı.
Bu arada arkadaşlar biz aynı okula gidiyoruz. Demesi ayıptır ama biz bu oyunda fakiriz. Değil mi kanka?
Evet.
<laughs>
Ben fakirim, o fakir değil.
Arkadaşlar evet benim toplam kaç Robux'um aldığımı diyorum. Toplam kaç Robux'um vardı kanka? yüz. yüz Robux'um vardı evet arkadaşlar. yüz Robux'umu harcadım şu an.
Ee, birazcık düştü ama arkadaşlar bu arada bunları ben parasız aldım. Sonradan Robux vereceğim. Arkadaşlar bu arada ben çekiliş yapacağım. Çekilişe gelen herkese toplam on Robux vereceğim ya da yirmi dokuz vereceğim. Ee, Robux vereceğim, yani Roblox'ta para vereceğim. Ee, onlar da çekilişimize katılırlarsa çok güzel Robux kazanabilirler. Tabii azıcık on Robux vereceğim çünkü benim de biraz az Robux'um var. yüz Robux'um var arkadaşlar. yüz Robux biraz çok ama pek değil. Bana göre. Allah! Şüş! Oyunda mıydık arkadaşlar biz? Bana niye demiyorsunuz bak arkadaşlar, deyin şunları. Berra da sen oyundaydın diye. Bu arada benim gerçek adım Berra. What? What? Konuşuyorum arkadaşlar.
Şu an Berra yapmıyor.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsun.
Evet arkadaşlar ya ben oyundan bir kere daha çıkıp giriyorum çünkü dondu.
Bence mumya girmeyelim.
Aynen arkadaşlar, bence girmeyelim buna.
Bence kafalara girelim.
Arkadaşlar kafalar biraz deli. Hep deliyorlar.
Ama ben yapabilirim.
Hayır arkadaşlar biz onu Erva'yı dinlemeyelim. Erva bence kafalara girmeyelim ya. Arkadaşlar burada biz birazcık konuşalım. Burada biz konuşuyoruz. Siz kanalımıza da abone olun o arada. Arkadaşlar burada videoyu durup kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Aa internet yok arkadaşlar. Ben interneti bağlayayım. Ee, bir şey olmuş herhalde. İnternet yok. İnternetim var ama. Ha Roblox'a bir şey olmuş. Roblox'un bozulma. Arkadaşlar burada Robux'umuzun kaç olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar açılmıyor. Ben bir açacağım bunu. Hadi açıl. Bu arada arkadaşlar burada benim kankam var. Adı Erva. X oyunda onu da ekleyebilirsiniz. Beni de ekleyebilirsiniz. Normalde Toca Life oyunları yapacaktım. Olmadı. Toca Life oyunları oldu. YouTube kanalımda da adım aynı. Toca Life oyunları. Burada da aynı Toca Life oyunları. Çünkü ben hep Toca Boca videoları çekiyorum. Kanalımdan buradan da bakabilirsiniz.
Birazcık da Roblox falan çekiyor.
Evet arkadaşlar bu arada isterseniz Roblox'tan çıkıp başka oyuna girebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Erva bence başka oyuna mı girelim? Parkur yapalım mı? Arkadaşlar Love yapalım mı?
Allah bu yapabilirsin.
Arkadaşlar burada hangi oyuna girelim siz de diyebilirsiniz. Buraya e, şey yazalım, parkur. Parkur yapalım mı kanka? Parkur. Ay parkur. Arkadaşlar burada benim en çok yapmadığım şey korkunç oyunlar. Kaçış M C Dolas Obi diyor falan. Ee, arkadaşlar burada hangi oyuna gireyim buradan diyebilirsiniz. Kanka hangi oyuna gireyim? Şuna gireyim.
Bak Bali de öğretmen.
Evet.
Bali'yi gösterelim mi?
Balde orada işte. Arkadaşlar bu oyuna giriyorum.
Bali.
Bunlar Robux vermiyor ama gideceğim.
Berra.
Heh.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım, bir şey oldu çünkü. Arkadaşlar e, oyun az önce bug'a girdi, o yüzden şimdi açtım bu arkadaşlar. Bu arada ben bu oyunu denemiştim. İsterseniz arkadaşlar bu parkuru ben ölmeden geçmeye çalışayım. Sizin için arkadaşlar kankam bu arada bir yere gitti. İşi gelmiş. İşi, işi varmış diyemedim. What? Ha tamam. Allah arkadaşlar bu parkurlar. Aa, yılbaşı özel parkurlar gelmiş özel. Yukarılarda. Allah arkadaşlar düşüyorum az önce. Arkadaşlar buralar bana göre çok kolay. Size göre kolay mı? Bunu ölmeden isterseniz arkadaşlar ben böyle bir video yapabilirim. Şimdi normalde oynayalım arkadaşlar. Burada arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Odaya biri gelirse de ne olursunuz videomu beğenin. Kanka! Arkadaşlar bu arada bu benim kankam değil, yalanlanıyorum. Kanka önüne çekil. Ama hile yapıyor bu. Bir yerlere kaçıyorsun. Kankacığım önümden çekilir misin? Çocuk bu ne be? Hangi ciden belli değil. Arkadaşlar burada e, bu parkurlarda doksana kadar yakın. Evet. doksana kadar yakınmış. yetmişe kadarmış. Çüş. Neyse arkadaşlar e, ben bu oyundan sıkılınca e, başka oyuna girebilirim. Siz isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi durduruk. Arkadaşlar burada zil çaldı. E, ben bir durdurup bakayım. Arkadaşlar evet şimdi kankam geldi. Kankam gelmiş arkadaşlar. E, kankamın işi, işi varmış.
Benim,
Neyse devam edelim tamam mı kanka? Ben
benim burası en kolay yerim.
bana göre de ben, ben bir kere öldüm. Şu kızlar hep önüme geçiyorlar dedi bunlar.
Ama içinden geçebiliyoruz.
Kimin?
Bazılarının.
Kızların.
Evet.
What? Arkadaşlar ee, demesi ayıptır ama biz bu oyunda zenginiz. Bir tek benim zengin. Demiştim ama bir şey olmaz. Ee, aslında arkadaşlar hedef vuramadım ben.
Hedef vuracaktık.
Neyse arkadaşlar e, bir şey olmaz. <gasps> Ölüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bir kere öldüm. Kaç öldüklerimi saymayın. Bir kere öldüm. Bunu da saymayın arkadaşlar çünkü adam yüzünden öldüm. Arkadan sesler geliyor arkadaşlar. Bir şey olmaz. Videomu ne olursunuz beğenin. Çünkü uğraşıyoruz kankamla çekmek için, değil mi kanka?
Evet.
Bu bölme şeyi.
Buraya zıplama ya zıplamasan da oluyor.
Evet ama neyse arkadaşlar arkadan ses geliyor. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Bazı kişiler de arkadan ses gelirken çekiyor. Odaya biri gelirse arkadaşlar e, ne olur videomu beğenin. Çünkü benim kardeşlerim var. Kardeşim var. Arkadaşlar burada ben çok konuşurum. İsterseniz konuşmadan hemen geçelim. Değil mi kanka?
Evet.
Sonra arkadaşlar biz konuşmuyoruz.
Bundan sonra konuşmayalım.
Evet arkadaşlar bu arada Ervan'la ay arkadaşlar bu arada e, burada bekleyeceğim arkadaşlar, buraya gelmeyin, buraya almayalım.
on dörtten sonra.
Arkadaşlar bu arada e, biz konuşmayabiliriz bazenleri.
Oh.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada biz on dörttük. on dörde gelecektik kanka, ne oldu? on sekize geldik hemen.
Belki oyun karışmıştır.
İ- iyi oldu. Oh, iyi ki de oldu. on dokuza geldik. Adam sen niye? Arkadaşlar bunu saymayın, adam geçemediği için gerçekten öyle. Arkadan burada arkadaşlar, arkadaşlar ses gelirse saymayın. What arkadaşlar, olmuyor, oyun bug'a girmiş. Orada bir kıza da bakın aynısı olmuş değil mi kanka? En azından bize olmadı şimdi. Gıcık bunlar değil mi Erva? Bizi beklemeden hep gidiyor. Ay gıcık değiller arkadaşlar, yanlış giderim. Ama sinir oluyorum. yirmi olacak. Hadi yirmi bir olsun.
yirmi bire nasıl geçeceğiz?
Şimdi geldik yirmi bir.
Ben en sevdiğim yer.
Nasıl? Burası mı?
Hı.
Ne? Arkadaşlar bu arada videoyu durmam lazım. Arkadaşlar part iki'nin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.